Evet, göz göre göre kaybettiklerimiz arasında bulanıklaşan hayatımız, yeni 15 dakikamız ve yeni bir konuğumuz var. Hoş geldiniz Profesör Doktor Arif Koytak, göz hastalıkları uzmanı.
Hoş bulduk.
Miyop çok artıyormuş. Öyle ki hesaplamalara göre 2050'nin sonunda dünya nüfusunun yarısı miyop olacakmış. Demek ki son dönemde bir artış söz konusu. Bunun sebebi nedir?
Evet, bu gerçekten doğru. Böyle hatta bu oran dünyanın genelini kapsayan bir oran %50. Türkiye için durum biraz daha kötü olabilir. Yani çünkü okullaşma oranı Türkiye'den çok daha kötü olan bir sürü ülke var ve onların toplamını aldığınızda %50 oluyor.
Ya dünyadan daha kötü olabilir.
Türkiye'de muhtemelen daha yüksek olacak bu oran. Şimdi miyop nedir herkes biliyor herhalde.
Hı hı.
Uzağı net görememek. Niçin böyle oluyor? Gözümüz bir küre aslında. Önünde iki tane mercek var. Bu merceklerin görevi görüntüyü retinanın üzerine düşürmek ve orada görüntü oluşuyor.
Hı hı.
Miyopların gözleri normalden biraz daha uzun. Yani buradaki küreler gibi değil aslında miyoplar, biraz daha yumurtaya yakın bir şekilleri olmuş oluyor.
Hı hı.
Buna ne yol açıyor? Buna eğitim yol açıyor maalesef. Pek çok konuda hatta eğitimsizlik her şeyin sebebi diyoruz ama burada eğitim maalesef miyopinin sebebi. Eğitim, okullaşma, okuryazarlık, şehirleşme ve bunun dünyada 200 yıl içinde, geçtiğimiz 200 yıl içinde miyop oranını inanılmaz artırdığını görüyoruz.
Hı hı. Bunu sadece ekrana, tablete bağlamıyorsunuz. Eğitim derken başka bir şeydi. Çünkü orada hemen ben de itiraz edecektim çünkü ben de miyopum ama ben öğrenciyken cep telefonu yoktu diye.
Değil, kesinlikle değil.
Evet.
Evet, şöyle aslında 1800'lerin sonunda yapılmış bir çalışma var Hollanda'da. Çiftçiler arasında miyopi oranı %2,5. Tüccarlar arasında %15, çok eğitimli kesimde %30 bulunmuş. O zaman da böyle bir eğitimin etkisi ortaya çıkmaya başlıyor yavaş yavaş.
Peki zanaatkarların falan daha çok o yakalanma, yani el sanatları vesaire?
Daha çok aslında yakına bakmak burada suçlu, okumak, yazmak, resim yapmak.
Hı. Evet.
Bu 20. yüzyılda da devam ediyor. Yine mesela Eskimo'larda bir çalışma yapılmış. Amerika'nın kuzeyinde yaşayan Eskimo'larda okullaşmadan önce %2,5 olan, %1-2 arasında olan miyop oranı işte Amerika'nın ve Kanada'nın okullaşmayı zorunlu tutmasından sonra %50'lerin üzerine çıkmış Eskimo nüfusundaki miyop oranı. Bugün bile dünyada daha az okullaşmış bölgelerde miyopluk oranı %1-2 olan ülkeler var, bölgeler var. Ama dünyanın geneline baktığımızda 2010'da en güvenilir yüzde %28 iken şu sıralar %30-35 arası diye tahmin edebiliriz ama 2050'de %50'yi aşacak gibi görünüyor bu oran.
Hı hı. Hı hı. Peki çevresel bir etkenden söz ediyoruz. Orada genetiğin rolü ne?
Genetiğin rolü var tabii ki ama bu demin söylediğim gibi %1-3 arası genetiğin rolü var. Neden? Çünkü okullaşmanın, yakın çalışmanın, eve kapanmanın veya okula kapanmanın, gün ışığına maruz kalamamanın yol açtığı miyopluk, işte kırsal kesimde yaşayan insanlarda gördüğümüz %1-3 arasındaki oran. Genetiğin rolü bu kadar aslında.
Yani bir çocuğun annesinde babasında birinde veya ikisinde miyop varsa olma olasılığı o kadar düşük mü yani?
Genetik daha çok yükseliyor. Hayır, yükseliyor tabii ki ama burada okulun payı çok daha yüksek.
Siz çevresel etkenlerin daha güçlü olduğunu söylüyorsunuz.
Okullaşma. Tabii tabii. Bu son 20
Hocam ne yapacağız?
Yani okulu bırakın demeyeceksiniz herhalde bu noktada.
yılda hayır hayır, kesinlikle yine eğitim çare, yine eğitim çare.
<laughs> Eğitime son filan. Eyvah yani.
Son 20 yılda bunun da üzerinde bir patlama var.
Tabii ki.
Bunun nedeni de sizin de söylediğiniz gibi cep telefonu, tabletler, dijital ekranlar. Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
İlk başta yapılması gereken aslında çocukları henüz miyoplaşmadan, miyopluk gelişmeden önce çok erken yaşlarda gün ışığına maruz bırakmak. En etkili tedavi bu, evet, açık hava.
Açık hava.
Açık hava aktiviteleri, spor, oyunlar, açık havada yapılan dersler.
Ne kadar önemli ya.
Günde 2 saat açık havada en az bulunması gerekiyor çocukların.
Kaç yaşa kadar bunu yapmamız gerekiyor?
15 yaşına kadar aslında göz küresi gelişimini tama yakın tamamlıyor diyebiliriz. Miyoplaşma da o zamana kadar ortaya çıkmış ve ilerleyecek kadar ilerlemiş oluyor aslında.
Hı hı.
Dolayısıyla doğumdan itibaren başlayıp okul çağının, ilkokul, ortaokul, lise çağının sonuna kadar aslında çocukları dışarıya çıkarmamız lazım bol bol.
Hı hı. Hı hı. Peki çocuklarda bu durumun oluştuğunun ipucu nerede verir evde çocuk? Yoksa hem öneriyor musunuz bu muayeneler ne zaman başlasın?
Tabii şimdi miyopluğu bir çocukta, hele okuma yazma bilmeyen, konuşamayan bir çocukta fark etmek daha zor.
Zor.
Hipermetropluk da biliyorsunuz bir kırma kusuru. Orada çocuk yakını bile göremeyeceği için çok daha erken dönemde bulgu verir. Miyoplar yakını görür, oyuncaklarıyla oynayabilir, resimlere bakabilir ve anne baba bunu fark etmeyebilir. Ama televizyonun dibine sokulan çocuklar, özellikle ısrarla bunu sürdürüyorlarsa, gözlerini kısan çocuklar, kısarak uzağa bakan çocuklar, zaten miyop kısık göz demek yani Yunanca.
Hı hı.
Gözlerini kısarak bakan çocuklar, okul başarısı düşük olan çocuklar, okuma yazmayı geç öğrenen çocuklar, bunlar da mutlaka bir kırma kusurundan ve özellikle miyopiden şüphelenmek lazım.
Evet.
Tabii burada en önemli vurgu ne yapmak lazım? Çocukları rutin göz muayenesine götürmemiz lazım. Önerdiğimiz bizim rutin ilk göz muayenesi ilk 6 ayda yapılmalı. Sonra 3 yaşa kadar ikinci bir muayenesi olmalı, 3 yaş civarında. Hiçbir sorun yoksa yalnız bu söylediğim.
Okul öncesi 6 yaş civarında bir muayene daha olmalı. Ondan sonra da 2 yılda bir rutin göz muayenesi olmalı bütün çocuklar. Eğer hiçbir problemleri yoksa, tabii problemleri varsa, yani kırma kusurları varsa, gözlerinde işte kayma varsa başka, o süreler daha kısalıyor.
Tabii.
Senede bir, 6 ayda bire düşebiliyor.
Bu konuda bilinç ne kadar düşük ya herhalde. Yani <clears throat> bu bağışlayın cehaletimi hocam.
Gerçekten öyle.
Bu söylediğinizi ben yeni duyuyorum.
Estağfurullah.
Yani bebekken bir kontrol değil mi?
Tabii tabii.
Sonra 3 yaşında bir kontrol. Ondan sonra 6 yaşında bir okul öncesi.
6 yaş, okul öncesi.
Sonra da 2 yılda bir.
Aynen öyle.
Bunu tekrarlayalım da millet bir iyice
Birini atladım aslında. İlk muayeneyi biz hekimler, bazen biz göz hekimleri, bazen de çocuk hekimleri doğar doğmaz yapar aslında. Yani çocukta doğuşta bir başka problem var mı? Gözde işte göz kapağında bir anomali var mı?
anomali var mı?
Doğuştan katarağı var mı yok mu diye bakılır mutlaka zaten.
Sizde miyop var mı?
Var, her şey var.
Öyle mi? Ne zaman fark ettiniz?
Hem yakın var hem uzak var. Fakat ben de geç çıktı.
Siz
Yani üniversitede yurt dışında okuyordum. Böyle tahtalar vardır bilirsiniz belki, böyle 3 kademe yani.
duvarlarca.
Duvarlarca tahta böyle.
Evet.
Onda iplerle iner kalkar o tahtalar. Birdenbire kendimi ön sıralara <laughs> doğru ilerlerken buldum. O zamandı yani 23, 22-23 yaşında.
Hı hı. Tedavi diye bir durum söz konusu mu ve ya da gözlük kullanmak?
Tabii. Aslında tedaviden önce önlemek, yani demin söyledim, dış ortama çocukları çıkarmak, açık havaya, güneş, gün ışığına maruz bırakmak en etkili miyopu önleyici tedavi olarak, önlem olarak tespit edilmiş. Bunun yalnız miyoplaşma oluşmadan önce yapılması gerekiyor. Çünkü miyop olduktan sonra çocuk artık bu tedavilerin, bu önlemin ve diğer tedavilerin etkisi miyoplaşmanın hızını azaltmak ancak.
Hı hı.
Çocuk miyop olmadan önce miyopluğunu önlemek mümkün.
Olduktan sonra bahçeye, parka çıkarmanın bir...
Tedbirlerle olduktan sonra tabii bir sürü tedavilerimiz var aslında. Yine çıkarmamız lazım. Yine gün ışığına o kaçınılmaz.
Ya onu zaten psikoloji için bile de çıkarmamız lazım ama en azından miyopu geri döndürebilecek bir durumu yok olduktan sonra.
Geri döndüremiyoruz miyopu ama ilerleme hızını azaltabiliyoruz.
Hı hı.
Bunun için işte bir takım gözlükler var. Miyop ilerleme hızını azalttığı kanıtlanmış.
Hı.
Çok odaklı çocuklarda kullandığımız gözlükler var.
Peki ameliyat falan yok mu, şeyi değiştirme falan?
Hayır hocam, yok. Onlar çocuk, bizim için şu anda çocukluk çağında miyopu önlemek esas amaç. İleri çağda kırma kusurlarının çeşitli tedavileri var tabii ki.
Var.
Ama bunlar gözün miyopluğunu tedavi etmiyorlar.
Etmiyor. Evet.
Bunlar gözün sadece kırma kusurunu tedavi ediyorlar. O göz yine miyop bir göz olarak kalıyor. Bizim için zaten miyopluğun
Hı hı.
en korktuğumuz tarafı da bu. Yani belki hastalarımız için, pek çok insan için işte gözlük takmak, lense mecbur kalmak gibi şeyler miyopluğun korkutucu tarafı ama Ben özellikle retina ile ilgilenen bir hekimim.
Hı hı.
Mesela bir retina hekiminin en korktuğu hasta grubu yüksek miyoplardır. Miyopların %10 kadarı ortalama, bu %5 ile 50 arasında değişebiliyor.
Kaç dereceden sonrası yüksek?
Yüksek miyopi sınıfına giriyor. 5 ve 6 dioptrinin üzeri yüksek miyop kabul ediliyor.
Hı.
Bunların da önemli bir kısmında maalesef patolojik miyopi ya da dejeneratif miyopi dediğimiz hastalığın bir takım bulguları ortaya çıkıyor. Bunlar da katarakt erken gelişiyor, glokom çok daha sık görülüyor, retina yırtıkları, retina dekolmanı çok daha fazla görülüyor.
Hı.
Miyopik maküle dejenerasyonu diye bir hastalık var. Elimizi kolumuzu bağlıyor, tedavi edemiyoruz. 40-50 kat daha fazla görülüyor normal insanlara göre. Ve evet, ve dediğim gibi burada tedavi
40-50 kat.
Hı hı.
şansımızı da çok zorlayan bir takım zorluklar oluyor maalesef. Bizi esas korkutan bu. Demin %50 dedik ya, 2050 yılında dünya nüfusu 10 milyar olacak diyelim.
Hı hı.
5 milyarı en az miyop olacak. Bu 5 milyarın da yaklaşık 1 milyarı yüksek miyop olacak.
Hı.
Bu 1 milyarın en az 600 milyonunda biz bu demin söylediğim ve bizi korkutan ve insanları çok erken yaşta, yani 30'lu yaşlarda görme kaybıyla baş başa bırakan, tedavisiz görme kaybıyla baş başa bırakabilen sonuçlarla karşılaşacağız.
Hı hı. O zaman diyorsunuz ki, yani söylediklerinizden şunu anlıyorum ki gözlük takanlar, lens kullananlar öyle çok şikayet etmesin.
İnanılmaz bir yük.
Yani belli bir numaraya kadar.
Evet, yani gözlük, lens, bunu anlıyorum. Hastalarımız için çok önemli bunlar. İşte gözlükten kurtulmak, lensten kurtulmak. Bir takım yolları da var tabii ki ama miyopluğun önlenmesi, miyoplaşmanın yavaşlatılması bir halk sağlığı problemini önlemek açısından bakacak olursak çok
Hı hı.
Çok kıymetli tabii.
daha önemli.
Şimdi biz biliyoruz ki sizin bu muayene sırasında eskiden yaptığınız muayenelerle şimdiki muayeneler arasında teknoloji geliştikçe tıpta da bazı farklı aletler kullanıyorsunuz ve belki daha doğru veya hızlı teşhis edebiliyorsunuz. Belki aynı gelişmeyi tedavide de, yani diyorsunuz ya aslında miyopu tedavi edemiyoruz sadece ne dediniz?
Evet. Kırma kusuru.
Kırma kusurunu.
Kırma kusuru, miyop, hipermetrop, astigmat, bunlara biz topluca kırma kusuru diyoruz.
Evet. Bu da çözüme kavuşmaz mı gelecekte?
Kırma kusurlarını tedavi edebiliyoruz.
Niye olmasın?
Yani kişi gözlük takmadan gözlük takmış gibi görebilsin.
Hı hı.
Lens kullanmadan lens takıyormuş gibi görebilsin.
Hı hı.
Bu mümkün ama bu gözü tedavi etmiyor maalesef. Göz miyoplarda dediğim gibi küreselliğini kaybedip uzadıktan sonra biz hiçbir şekilde onu tekrar küreselleştiremiyoruz.
Yani tedavi edilme imkanı... Hı.
Sorun da burada zaten.
Hı hı.
Aslında hocamın söylediği toplumsal bilinçlendirmeyi burada yapmak lazım.
Ya
Çünkü
Yine.
ne kadar önemli.
herkes için hemen hemen, ben de dahil, ah lens takmasam, ah gözlük takmasam, her şey çok lens takıyorum ben.
Hı hı. Evet. Lens mi takıyorsunuz yoksa? Evet, ben de.
Evet.
Şu anda lens takıyorum. Yoksa göremem. Yani şöyle hangi konuğum hangi konuğum karıştırabilirim.
Yok canım.
Yani tabii ki şeklen çıkarırım tabii ki de en azından mimiklerinizi anlayamam.
Kaç derece
Konuğum sıkılmış mı? Mesela size baksam şu anda mutlu musunuz değil misiniz? Bunu lenssiz bir şekilde tarif edemem.
çıkaramazsın. Peki çizdirdim mizdirdim diyor millet.
İşte onu söylüyor.
O ne hocam ya?
Evet, çizdirme artık aslında ondan da kurtulmamız lazım. Çizmek, yani kornea gibi hassas bir dokuyu bu yapıldı.
Ya.
70'lerde ortaya çıkan bir tedavi bu.
Ay, zaten ifade de tuhaf değil mi? Evet.
80'lerde 90'larda gerçekten çiziyorduk. Yani böyle portakal soyarken çizeriz ya kabuğunu, onun gibi çiziyorduk korneayı.
Çizince ne oluyordu?
Çiziyorduk demeyeyim, ben yapmadım Allah'tan.
<laughs> Hayır, çiziyordunuz, ne oluyordu peki?
<laughs> Kırma kusurunu, miyopluğu mesela ona göre derinliğini ve enini o çiziklerin ayarlayarak miyopluğu bir ölçüde korneayı düzleştirerek tedavi edebiliyorduk.
O şekilde mi?
Ama o tedavi hem sonuçları öngörülemez olması bakımından çok fazla hem de yan etkileri bakımından artık kullanılmıyor.
Bugün yapılan o değil zaten.
Çok çok daha yüksek teknoloji tedavilerimiz var.
Ama bunu söylemeniz çok önemli. Hala bu konuşuluyor çünkü. Çizdirmek, çizdirelim mi,
Ama hocam
Ama işte o başka bir tedavi,
çizdirmeyelim mi?
o çizdirme denilen şeyler şu anda lazerle yapılan, çok daha hassas, çok daha öngörülebilir sonuçlar üreten, yan etkileri oldukça oldukça azalmış olan bir takım yöntemler.
bugün yapılan başka bir şey. Hı hı. Evet. Ama yine de mesela siz kendinizi düşünmemişsiniz.
Bunları yani benim kişisel sebeplerim var diyeyim.
Hı hı.
Yani bir göz doktoru sürekli ışıkla çalışır, mikroskop altında çalışır.
Hı hı.
Sürekli bir şeylere dikkatli bakıyoruz. Göz kuruluğu, ışıkta parlamalar vesaire gibi yan etkileri göze alamamaktan bu.
Hı hı.
Ama benim birçok hekim arkadaşım var, lazer yaptırdılar işte gözlerini ve gözlüklerinden kurtuldular ve mutlular. Yani öyle bir şey var, göz doktorları niçin gözlük kullanıyor, niçin lazer yaptırmıyor?
Evet. Evet var. Bu bir klasik çünkü.
Aa, çok önemli.
Bir klasik.
Yaptıranlar var, yaptıranlar var.
Var diyorsunuz. Peki.
İnsan sağlığından da çalıyor değil mi? Bu şekilde bunu, değil mi?
Evet.
Bu akşam bir de bunu öğrendim ben.
Çalmaktan gidiyoruz zaten bu akşam.
Vallahi. <laughs>
Peki.